Merhaba sevgili balık burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Dileyenler yükselen Ay ya da Venüs burcunu kontrol edebilirler. Yine gördüğünüz üzere arkadaşlar bir tarot bir de yardımcı destemiz var. Kehanet destemiz. Ben bunların ikisini öncelikle şöyle bir karıştıracağım. Dileyenler bu aşamaları tabii ki ileri sarabilirler. Daha sonrasında hemen başlayacağız. Balık burcu genel. Balık burcu genel. Balık burcu genel. Balık burcu. Bunu zaten karıştırmıştık. Üç büyük arkana peş peşe. O zaman hemen şöyle. Evet arkadaşlar, ilk kartımıza baktığımız zaman dördüncü çakra baş melek Rafael'li büyük arkana kule kartı var. Ben buna bir kart seçmek istiyorum. Hmm, kılıç dokuzusu. Şöyle düşünüyorum arkadaşlar, bakın. Özellikle e, bir süreden beri bir konuyla ilgili pişmanlıklarınız, vicdan azaplıklarınız ya da işin içinden çıkamayıp belki de kendinizi suçlamak, e, belki de hep böyle söylemek isteyip de içinize attığınız bir takım durumlar, böyle bir çaresizlik hissiyatı durumu söz konusu olabilir. Kafanızı evirip çeviriyorsunuz ama bir çözüme kavuşturamıyorsunuz. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar bu konuyla ilgili sizi geceleri uyutmayan, uyku bozukluğu, kaygı bozukluğu çektiren konuyla ilgili baş melek Rafael enerjisiyle birlikte bakın boğaz pardon bu özellikle aranızda hani biten, biriyle biten bir ilişkiyle ilgili arkadaşlar. Yani neden böyle olduk, neden aniden bitti, neden bana böyle söyledi, neden böyle söyledim, aramızda neden bu kule enerjisi yaşandı dediğiniz bir kişi ya da kişilerle ilgili, birden fazla kişi de olabilir bu. Hani illa böyle aklınıza partner, partner adayı gelmesin. Ama yıkıma sebep olmuş. Önümüzdeki günler aranızda bir yıkım enerjisi ya da ani bir şok bir gelişme enerjisi yaşanmış, sarsıcı.
Önümüzdeki günlerde bununla ilgili bir affediş, af dileme, affı kabul etme, yani kısacası işin özü barışmak, orta yolu bulmak gibi enerjiler söz konusu olabilir. Bir merhamet enerjisi durumu söz konusu olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu kulenin yarattığı tahribat ortadan kaldırılabilir gibi gözüküyor bu affetme durumu ile ilgili. Hatayı sizin yaptığınızı düşünüyor olabilirsiniz, özür dileyebilirsiniz, karşılıklı olduğunu düşünebilirsiniz. İkiniz ortak bir noktada buluşabilirsiniz. Buradaki önemli olan nokta bu merhamet enerjisiyle bu kulenin yarattığı tahribatın ortadan kaldırılması. İkinci kartımıza baktığımız zaman strateji kartıyla Büyük Arkana denge kartı. Özellikle hayatınızdaki herhangi bir konuyla ilgili arkadaşlar olabildiğince bakın benim bir nevi katmerli diyeceğim kartlara benziyorlar açıkçası. Tam olarak olmasa da atacağınız adımlarda olabildiğince stratejik mantık çerçevesinde sadece duygular değil, sadece akıl değil, hangisi ne zaman nasıl işime yarar ya da hangisiyle adım atmalıyım bilinciyle birlikte arkadaşlar olabildiğince dengeli ve stratejik bir şekilde hareket etmek isteyeceksiniz. Buna da bir kart seçelim. Stratejinin dengeli gitmek olduğunu da düşüneceksiniz açıkçası. Hemen kartımızı alalım. Hmm. Ve bakın bu dengeli stratejik hareket etmeniz bu konuyla ilgili size o beklediğiniz e, başarı mı dersiniz, ula, e, istediğiniz sonuca ulaşmayı e, başarabilmek mi dersiniz, ne dersiniz deyin. Bu konuda güzel, pozitife doğru yeni sayfalar ve döngüler açmanızı sağlayacak gibi gözüküyor dengeli gitmek istemeniz arkadaşlar. Üçüncü kartımızda şefkatli bağlantılar kartıyla Büyük Arkana Münzevi kartı var. Özellikle bu e, gönül meselesiyle ilgili olmakla birlikte tabii ki bunu illa yine partnerlik olarak yorumlamıyorsunuz arkadaşlar. Hayatta birçok kişiyle karşılıklı bir sevgiyi, bir hoşgörüyü, e, samimi duyguları paylaşırız. Anne baba olabilir, ailemiz, kardeşlerimiz, partner, partner adayı. Fakat özellikle önümüzdeki günlerde bu şefkatli, derin şefkatli bağlantılar hissettiğiniz kişi ya da kişilerle ilgili e, bir karar vermeniz gerekecek. Bir, bir tercih yapmanız gerekecek. Ve bu tercihi yapmadan önce olabildiğince hani kendi kabuğunuza çekilerek kendi içsel ışığınız doğrultusunda karar vermeye çalışacaksınız arkadaşlar. Ya da bu, bu şefkatli bağlantılar hissettiğiniz kişi ya da kişilerin dışında gelişen bir konudur. Ve bu konuyu hep böyle tek başınıza halletmeni, halledeyim, ben bir çözüm yolu bulurum, bir çıkış yolu bulurum, aman kimseye derdimi anlatmayayım dediğiniz bir konuyla ilgili önümüzdeki günlerde Çevrenizdeki insanların aslında bu dert, tasa neyse ya da çözüm yoluna giden durumu sizinle paylaşmaya hazır olduklarını gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben ikinci son söylediğim senaryonun açıkçası çok daha ağırlıklı basan enerji olduğunu düşünüyorum. Tabii ki kolektif açılımlarda herkes aynı senaryoyu yaşamaz. Buradaki önemli olan, asıl olan enerjilerdir biliyorsunuz. Ama dediğim gibi ağırlıklı olarak baktığım zaman kendi kendinize çözüm bulmaya çalıştığınız bir konuyla ve kabuğunuza çekilmeye çalıştığınız bir konuyla ilgili şefkatli bağlantılar e, ilişkisi, enerjisi içerisinde olduğunuz kişi ya da kişilerin o size duyduğu şefkati, yani yanınızda olmak istemesi, çözüme katkı sağlamak istemesi gibi enerjileri fazlasıyla hissedebilir gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Aranızdaki bağlar e, derinleşecek gibi gözüküyor. Sıradaki kartımız tapınak yoluyla kupası kartı. Özellikle bakın, yalnızsanız tapınak yoluna doğru giden yeni güzel bir aşka başlama olasılığınız yüksek. Partneriniz de varsa arkadaşlar bu ilişkiyi ciddi bir boyuta oturtmak, bir üst aşamaya çıkarmak, tabiri caizse tırnak içerisinde geleneksel bir yapıya tapınak e, oturt. Burada bir nikah kıyıldığını düşünün. Filmlerde olur ya işte e, yabancı filmlerde bir tane rahip dikilir, işte gelinle damat burada dikilir falan filan. E, hani dini bir nikah kıyılır aslında orada. İşte aynen böyle bir aşkta bir yenilenme, yeni bir aşamaya çıkmak gibi bir enerji söz konusu olabilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Yalnızsanız da dediğim gibi böyle biri karşınıza çıkabilir. Sondan bir önceki kartımızda beşinci çakra baş melek Gabriel'le tılsım üçlüsü kartı var. Buna da bir kart seçelim. Evet. Değnek onlusu kartı var. Bakın arkadaşlar. Özellikle ortaklıklı ilişkilerinizde iş arkadaşlarınız olabilir. Gerçekten bir dükkanı birlikte işlettiğiniz bir iş arkadaşınız, ortağınız olabilir. Aile içerisindeki işlerin paylaşımıyla, sorumlulukların paylaşımıyla ilgili olabilir. Ve bu konularda bir süreden beri özellikle kendinizi yükün altında kalmış, artık daha fazla ne bileyim işte taşıyamayacak, ezilmiş, daha fazla dayanamayacak bir pozisyonda hissediyor olup buna rağmen susuyor olabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili siz de bu yükten kurtulmanızı da sağlayacak bir şekilde, çünkü biliyorsunuz değnek onlusu artık yükün sonuna gelmeye başlıyor. Sizi bu yükten tamamen kurtaracak şekilde o yola giden durumda boğaz çakranız açılacak arkadaşlar. Yani yine bir örnek vereyim. Lütfen örneğe takılmayın. Ya patron bir, bir dakika da yani her işi ben yapıyorum. İşte Ayşe Fatma yanımda boş boş oturuyor, internete giriyor. Ben bunu daha fazla kaldıramıyorum. Bakın ne yapıyorsunuz? Kendinizi ifade ediyorsunuz, dile getiriyorsunuz. Ya da işte hep işi ben yapıyorum, patronun işte sen kaçıyorsun bilmem ne. Ya da işte hocanın verdiği ödevi grup ödevi verdi ama hep ben yapıyorum gibi gibi.
Bu tarz böyle işte konuşmanızla birlikte kendinizi savunmanız ve boğaz çakranızın açılmasıyla birlikte arkadaşlar bu yükten e, kurtulacak gibi gözüküyorsunuz. Çünkü çok fazlasıyla artık dayanamayacağım, söyleyeceğim, konuşacağım enerjisi içerisinde olacaksınız. Ya da bakın işte çocuklar, işte ben ailenin babası olarak geçimi sağlamaya çalışıyorum ama onu bunu istiyorsunuz ama aslında ben bunları zar zor yapıyorum. Aslında taşıyamayacak durumdayım. Hani paranızı düzgün harcayın gibi, anlatabiliyor muyum? Böyle bir konuşma durumunuz söz konusu olacak arkadaşlar. Son kartta sevgi meleği kartıyla tılsım altılısı kartı var. Ben şöyle düşünüyorum e, sevgili balık burçları, özellikle önümüzdeki günlerde sevgi bağı konusunda bu durumun karşılıklı olup olmadığı, yine bakın illa partnerlik olarak düşünmeyin. E, annem babam beni yeteri kadar seviyor mu? Kardeşlerim bana yeteri kadar değer veriyor mu? Partner ya da partner adayım benimle aynı duygularımı hissediyor şeklinde bir sorgulayışınız söz konusu olabilir. Ve özellikle önümüzdeki günlerde bu sorgulayışınızın karşılığının, evet aslında duyguların bir şekilde karşılıklı olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Hatta karşılıklı bir hediye alıp verme, bir romantik belki de bir teklif, romantik bir adım ya da güzel sözlerin annenizden gelecek, mesela örnek veriyorum, güzel sözler duymak. Anlatabiliyor muyum? Yani kafanızda evet karşımdaki kişi de e, bana karşı bir şeyler hissediyor, ister annem olsun ister sevgilim olsun diye bunu öğrenebileceğiniz bir teklifle karşılaşabilirsiniz önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Tabii ki küçük bir kısmınız için de bazen şöyle olur. Karşınızdaki kişinin sizden bunu duymayı beklediğini biliyorsunuzdur ama susuyorsunuzdur bu zamana kadar. Eğer susan tarafta sizseniz de yine siz de aynı şekilde karşı tarafa karşılık verebilmek açısından böyle bir duygusal ya da romantik bir teklifle e, gitmek isteyebilirsiniz önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.